Türkiye'nin sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal, ölümünün üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen hala merak edilmekte ve hakkında haberler yapılmaktadır. İktidar döneminde yaptığı farklılıklarla birlikte hala kesin olarak açıklanamayan bir ölüm nedeni olan Turgut Özal kimdir? Birlikte öğrenelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin en çok konuşulan cumhurbaşkanları arasında başta gelen Turgut Özal, bazılarının hayranlıkla söz ettiği, bazılarının ise hakkında pek hoş yorumlar yapmadığı bir isim. Özellikle Cumhurbaşkanlığı döneminde yönetim şekliyle ilgili farklı metotlar kullanmasıyla hafızalara kazınmıştır. Yönetim şeklinin tam anlamıyla Türkiye'yi ikiye böldüğü uzunca bir süre tartışma konusu olmuştur. Özal'ın kime ve neye hizmet ettiği, iktidara birileri tarafından mı getirilip getirilmediği de kimileri için akıllarda soru işareti olarak kalmıştır. Diğer taraftan Cumhurbaşkanlığı döneminde ülke menfaatlerini düşünerek dış mihraklara karşı yurdunu savunan bir kişilik olarak da yorumlanmıştır. Gelin tartışmalı bir kişilik olan Turgut Özal kimdir sorusunun cevapları üzerine daha detaylı konuşacağımız alt başlıklarımıza geçelim. Malatya doğumlu Turgut Özal, memur bir çiftin çocuğu olarak dünyaya gelmiş ve hayatının ilk yıllarında farklı farklı yerlerde eğitim görmüş. Yoksulluğun ne demek olduğunu iyi bilen Özal, burslu olarak girdiği İstanbul Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği bölümünü bitirmiş. Mezun olduktan sonra hem devlet hem de özel kuruluşlarda çalışarak bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Başbakan Yardımcılığı görevine getirilmiştir. bin dokuz yüz seksen üçte Anavatan Partisi'ni kuran Özal, ezici bir çoğunlukla önce başbakan, sonra da cumhurbaşkanı olmuştur. İktidarda olduğu dönem boyunca çalışmaları ve renkli kişiliğiyle dikkatleri üzerine çeken Özal, on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üçte nedeni hala kesin olarak açıklanamayan bir sebepten dolayı hayata veda etmiştir. Kısaca Turgut Özal kimdir sorusuna bu şekilde cevap verdiğimize göre gelin şimdi ünlü ismin detaylı hayat hikayesini incelemeye başlayalım. Banka memurluğu yapan Mehmet Sıddık Özal ile ilkokul öğretmeni Hafize Hanım çiftinin çocukları olarak on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi sekizde Malatya'da dünyaya gelmiş Turgut Özal ve babasının işi nedeniyle hayatının ilk yıllarında pek çok farklı yerde yaşamış. İlk olarak dört yaşındayken ailesiyle birlikte Bilecik'in Söğüt ilçesine taşınan Turgut Özal ilköğretimine burada başlamış. Ardından Silifke'ye taşınılmış ve Özal burada eşeğin üzerinden düşerek kolundan sakatlanmış. İşte bu sakatlık yüzünden de çocukluk hayali olan pilotluktan vazgeçmek durumunda kalmış. Ortaokulu Mardin'de tamamladıktan sonra burada lise olmadığı için Konya Lisesi'ne gönderilmiş.
Paralı yatılı okumaya devam ettiği sırada kardeşi Korkut Özal da ortaokuldan mezun olmuş. Fakat ailenin maddi durumu her iki çocuğu da paralı yatılı okutmak için müsait değilmiş. Bunun üzerine çocuklar belirli bir kira karşılığında dayıları Süleyman Doğan'ın yanına Malatya'ya gönderilmiş. Kayseri Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'ne burslu giren Özal, burada elektrik mühendisliği bölümünü bitirmiş. bin dokuz yüz ellide diplomasını aldıktan sonra ise Ankara Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde mühendislik yapmaya başlamış. Aynı dönem ailesinin ısrarları sonucunda Ayhan İnal ile nikah masasına oturmuş fakat bu birliktelik hiç uzun sürmemiş. bin dokuz yüz elli iki yılında ise iş arkadaşı olan Semra Hanım ile evlenmiş ve hepimizin tanıdığı Semra Hanım'dan Zeynep, Efe ve Ahmet isimlerinde üç çocuğu olmuş. Evliliğinden kısa süre sonra Amerika'ya gönderilen Özal, Teksas Üniversitesi'nde ekonomi alanında ihtisas yapmış. Ülkeye geri döndükten sonra Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde genel müdür yardımcılığı yapmaya başlayan Özal, bin dokuz yüz elli sekizde Planlama Komisyonu'nda görev almış. bin dokuz yüz elli dokuzda ise askerlik görevini tamamlamak üzere Ankara Ordonat Okulu'nda yedek subay olmuş. Askerdeyken Devlet Su İşleri Genel Müdürü Süleyman Demirel de Özal'ın yanına gelmiş ve Özal da ona usta asker olarak yardımcı olmuş. Askerlik görevinin ardından Devlet Planlama Teşkilatı'nın kuruluşunda çalışmış, bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinden sonra da Süleyman Demirel'in başdanışmanlığını yapmaya başlamış. bin dokuz yüz altmış yedide de Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarı olmuş. Görevi boyunca özel girişime yoğunlaşılması gerektiğini savunan Özal, on iki Mart darbesinden sonra istifa ederek Amerika'ya gitmiş. bin dokuz yüz yetmiş birden bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar Amerika'da Dünya Bankası Sanayi Dairesi'nde danışman olarak çalıştıktan sonra yurda geri dönmüş. Türkiye'ye geri döndükten sonra aralarında Sabancı Holding'in de bulunduğu pek çok şirkette yönetici pozisyonunda çalışan Özal, bin dokuz yüz yetmiş yedi genel seçimlerinde Milli Selamet Partisi'nden İzmir Milletvekilliğine aday olmuş fakat seçilememiş. kırk üçüncü Hükümet döneminde Başbakanlık Müsteşarlığı ile Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşar Vekilliği görevlerine getirilmiş ve liberal ekonomiyi destekleyen yirmi dört Ocak kararlarının alınmasındaki en etkili isimlerden biri olmuş. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra Bülent Ulusu hükümetinde ekonomiden sorumlu başbakan yardımcılığı yapan Özal bu görevinden yirmi iki ay sonra istifa etmiş. Daha sonra Anavatan Partisi'ni kurarak bin dokuz yüz seksen üç seçimlerinde dört yüz kişilik parlamentodan iki yüz on bir milletvekili çıkarmayı başarmış. Dolayısıyla tek başına iktidara gelerek kırk beşinci Hükümet Başbakanı olmuş. bin dokuz yüz seksen dört ve bin dokuz yüz seksen beş yıllarındaki seçimlerden de başarıyla çıkan Özal, bin dokuz yüz seksen yedi yılında kırk altıncı Hükümet Başbakanı olmuş. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapılan suikast girişiminden sağ elinden yara alarak kurtulan Özal, otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Kenan Evren'den sonra Cumhurbaşkanlığına seçilmiş.
Cumhuriyetimizin sekizinci Cumhurbaşkanı olarak dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda göreve başlayan Özal, görevi boyunca hem ekonomik hem de politik alanda pek çok yenilik yapmış. Örneğin Cumhurbaşkanı olmasının hemen ardından herkes onun cuma namazına gidip gitmeyeceğini merakla beklerken Turgut Özal gayet rahat bir şekilde Ankara'daki Kocatepe Camii'ne giderek ibadetini yapmış. Ayrıca iktidarda olduğu bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan üç dönemi boyunca ekonomik yıllık ortalama yüzde beş nokta iki oranında büyümüş. Serbest piyasa düzenini esas alan Özal, bu yaklaşımıyla ekonomiyi kalkındırsa da daha sonra bir kesim tarafından ülkeyi sattığı yönünde iddialarla anılmış. Cumhurbaşkanlığı döneminde birinci Körfez Savaşı'na girmeyi destekleyen Turgut Özal, Saddam'a karşı Amerika'nın yanında yer almış, ancak dönemin Genelkurmay Başkanı Necip Torumtay istifa ettiği için Türk ordusunu harekata dahil edememiş. Her daim sivil yönetim taraftarı olan Cumhurbaşkanı pek çok ziyaretini sivil kıyafetleriyle gerçekleştirmiş, çoğu Cumhurbaşkanından farklı renkli kişiliğiyle de milletin sevgisini kazanmış. Ayrıca pek çok konuğunu köşk yerine Marmaris'teki resmi yazlıkta ağırlamayı tercih etmiş. Terörle mücadele konusunda da farklı bir yol izleyen Turgut Özal, on iki Mart bin dokuz yüz doksan birde Çankaya Köşkü'nde Celal Talabani ile özel bir görüşme yapmış ve görüşmeden kısa süre sonra Celal Talabani, Der Spiegel dergisine Özal'ın Kürtlere özerklik vereceği yönündeki iddialarıyla dikkat çeken bir açıklama yapmış. Tüm bunlara ek olarak Turgut Özal, Yılmaz Güney ile aynı gün vatandaşlıktan çıkartılan Cem Karaca ile Münih'te yaptığı görüşme ile de hatırlanmaktadır. Ünlü politik kişilik Cem Karaca'nın ülkeye dönüşündeki etkili isim olmuştur. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü de Turgut Özal döneminde açılmış. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında köprüden geçen ilk aracı yanında eşiyle birlikte kendisi kullanmıştır. Bulgaristan'dan zorunlu göç ettirilen vatandaşlar için de çalışmalar yapan Özal, bin dokuz yüz seksen yedide Avrupa Ekonomik Topluluğu'na üyelik başvurusu yapmış, bin dokuz yüz doksan birde de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi başvuru hakkı kabul edilmiştir. Ayrıyeten dünyayı yöneten güçlerden biri olarak görülen David Rockefeller tarafından yapıldığı söylenen açıklamada, kendisinin Amerika'nın planı doğrultusunda yönetime getirildiği ve Özal'ın da ülkenin kapısını kapitalist sisteme sonuna kadar açtığı yönünde iddialar bulunduğunu belirtmek isterim. Millet devlet için değil, devlet millet için diyen Turgut Özal, öldükten sonra İstanbul'a defnedilip kıyamete kadar Fatih Sultan Mehmet'in manevi ruhaniyeti altında bulunmak istediğini söylemiş ve Cumhurbaşkanlığı görevine devam ederken vefat ettiğinde bu isteğine uyulmuştur. Evet, Turgut Özal on iki gün süren Türkistan gezisinin ardından on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üçte hayata veda etmiş. Cenazesine binlerce insan katılmıştır. Topkapı Vatan Caddesi'nde Adnan Menderes'in yanına kendisi için yapılan anıt mezara gömülen Turgut Özal'ın cenaze töreni Televizyonlarda canlı olarak yayımlanmış, ülkede bayraklar yarıya indirilmiştir. Yıllar sonra eşi Semra Özal da dahil olmak üzere ölümü pek çok kişi tarafından şüpheli bulunmuş ve iki bin on iki yılında anıt mezarı açılıp otopsi yapılmıştır. Otopsi sonucunda zehre rastlandığı açıklanmış ancak ölüm sebebinin zehir olup olmadığı konusunda kesin bir yargıya ulaşılamamıştır. on sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen sekizde Ankara Atatürk Spor Salonu'ndaki toplantıda Kartal Demirağ isimli şahıs tarafından öldürülmeye çalışılan Özal, neyse ki John Kennedy kadar şanssız değilmiş. Kürsüye çıkmasının üzerinden fazla zaman geçmeden Özal'a iki el ateş eden Kartal Demirağ yakalanmış ve idam cezasına çarptırılmış. Ancak bu ceza yirmi yıla çevrilmiş, ardından da Demirağ dört yıl hapis yattıktan sonra bin dokuz yüz doksan ikide Turgut Özal tarafından affedilmiş.